Hello everyone, it is me, the Great Papyrus, and I'm going to be teaching you how to cook some amazing frozen hot dogs. Holy shit!
Vardır diye hatır zaten vardı diye hatırlıyorum. En son ne almıştık? Bir hatırlayalım. Banana pil değil. Gravity Grenade almıştık. Vay.
Şu gelin var ya, bu ay babam duyarsa ağzına sıçacak kızım.
Neredesin lan? Ah, ah.
Nasıl ya? Muhakkak dudakta uçuk çıkar diye biliyorum ama sen tabii gerçi oradan.
Ay. Hop.
Evet, Spike Bey, e, sucuklu yumurta ne haber beyler?
Puh.
Of yarın İtalyanca var.
Oh.
Zaten hani yazın.
Fiu. Harika. Pat.
Şimdi şöyle bir durum var. Hani ben yazın Phuket Adası'nda olacağım da oradan direkt Milano'ya geçeyim diyorum. Ama hani bizim miras Arkadaşlar gittiği gibi geldi.
Hiç kimse yok, tamam.
Ya sus be, bu kaç ayda olsan sen biliyor musun? Şuna bak ya. Bir abart.
Oyuncular versus botlar. Severim.
Ay şu rezalete bak Allah'ım. Sakin ol hayatım, bir şey yok ya, bırak, ne yapıyorsun? Manyak ya, bir kılıçını kendine mi öldür?
Ah! Gelme lan baller.
Doğru söylüyorsun, niye kendime zarar vereyim ki? Kuaför oldu.
Fiu. Ah. Ben neye bastım? Az önce Sans'ı gördüm lan ben. Ne oluyor lan? Ekranıma ne oluyor? Bunu Heisenberg'a bomba ile vurmuşum.
Alır mısınız? Bak Şangay limanında bir günde bu kadar vapur sesi duyulmuyordur ya. Ne konuşuyorsunuz bu WhatsApp grubunda bu kadar hızlı ya da konuşuyor musunuz? Ya bu senin hoşlandığı çocukla ilgili.
Cheeseburger, hmm, ye şunu.
Tamam işte mesela bu senin hoşlandığı çocukla ilgili ne konuşuyorsun? Oho, o konu geçti, şimdi vizelerden bahsediyor. Ne ara geçti, daha iki saniye olmadı. Hayatım bunun çok basit bir formülü var. Saniye çarpı konuyla ilgili kurulan cümle sayısı eksi konuşma konuşma
Film. Nerede lan Gravity Grenade'im? Bir yere fırlattım ama.
Eğer sonuç üç yüz kırk üç virgül iki yani saniyedeki ses hızından konu değişir.
Oğlum başım dönüyor.
Büyükse konu değişmez, sıkıcı değildir. Nasıl yani siz WhatsApp'ta o kadar hızlı konuşuyorsunuz ki ses duvarını mı aşıyorsunuz? Bir şey söyleyeyim. Bomba bomba hemen dur panik.
Neredesiniz lan, bomba crate buldum.
Konuşuyoruz şimdi. Kızlar Can Bey, neler hissediyorsunuz? Ya hiçbir şey yani.
Oh!
Moruk yirmi beş yaşındayım, ben hiç görmedim. Dedem anlatırdı Kafkasya cephesinde savaş.
At lan şunu, işe yaramaz. Hıp.
Akşam kalktım kar yağmış dedi.
Kendim düştüm ya.
Kar yağmak beyaz. Aynen İzmir'e dedi. Babama seslendim dedim. Kadın gitti hemen. Bir çıktım bembeyaz. Neyse arkadaşlarla buluştuk.
Bir şeyler oluyor ama.
Var bir kez. Dedi kartopu oynayalım. Hiç.
Gravity Grenade, yeah!
Aldı sıkıştırdı bana attı. Oğlum salak mısın? Zaten az lan niye bir daha oynar?
Woo!
Oğlum ne biçim adamsın lan dedik aşağı.
yedi bin. Hmm, yedi bin iyidir.
Abi ben küçük bir kaba koyup saklayacağım. Bir daha ne zaman yağacağı belli olmaz yani. Abi kar iyi de çok soğuk ya, biraz saçma.
Abi ne bileyim yani hiçbirimiz görmedik.
Tabii tabii boss.
Kınalı gibi kutlarız akşam herhalde.
Yeah.
Şu anda en yetkili benim efendim.
Hadi kazandın. Umurumda değil lan. Ben neden kazanamıyorum?
Beyefendi ben şirketin Türkiye C E O'suyum.
Player versus player yapalım. Hatta free for all crossroads. Meow. Meow.
Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Bey'e veriyorum ben.
Nerede?
Ya paket paket deme yine dış.
Fiu, hoppa.
Kim en yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla
Şu banana pili de çıkar la, işe yaramıyor zaten.
Siddhartha kırk iki bir müşterimizle konuşmak istiyorum.
İstersen benim üç lira fazla götürüyorum. üç lira. O üç lira fazla sinyalle kim
Wiu, wiu, hu, hu.
Dur onu buradan göremiyorum tamam.
Maç.
Sen değil Sinan sen. Sen ben kim kimle bağla? Üstüne bağla sen.
Uhu.
Çünkü üstsün yani kalmadı bir şey.
Yeah. Hop. Anne.
Diyorum bir şeyler yapalım ha.
Wiu.
Tamam o zaman ben WhatsApp grubu kuruyorum. Şimdi konuşalım orada kararlaştıralım tamam mı? Hadi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya beyler kararlaştıralım artık şu grubun ismi.
Ben ne ara Landmine kullandım ha?
Kusmuk torbasıyla dönen semazenler yapmışsınız. Tamam kalsın öyle.
Oh. Hayır. Çok uçtum.
Ya fotoğrafa niye yılan hikayesindeki Kürşat'la Gülsüm koydun ya?
Yeah. Ah! Ben kim öldüm? Kim öldüm? Öldüm lan. Hiçbir şey göremiyorum.
Ben bana şey
Fiu, Şopar, sende bugün neler var?
Ama sadece bir kişi. O da beni kıskandırmak için ya pişman oldu diye. Bir şeyler yaşadınız. Sinemaya gittik, hayvanat bahçesi. Yok öyle değil. Hani özel bir şeyler paylaştınız mı?
Hmm.
Özel bir şey. Ha bana on iki yaşına kadar bez bağladığını söylemiş. Ya öyle değil. Yani hani yakınlaştınız mı?
Hmm. Hmm.
Yakınlaştık ama sadece bir
Hmm. Hiçbir şey anlamadım.
pişman oldu diye. Peki tamam sonuçta ayrılmamızda benim de hatam var. Ben barışmak istiyorum. Ben de barışmak istiyorum. O zaman ben avukata söyleyeyim. Yani bak istersen çocuğun doğmasını bekleyelim. Beş ay var. Ondan sonra ayrılırım. Ha? Hamile misin? Ya hamile kaldım seni kıskandırmak için yani. Hani neden kıskandırmak? on üç yaşına kadar bez bağlayan bir adamdan tek seferde hamile kaldım.
Hmm.
Bravo. Alo.
Viva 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 va.
Bir arkadaşım ismi var mı? Benim benim duydu işte ya. Ha, benim seksiz. O zaman benim hani sarışın olan mı?
Pip.
Yok sarışın olan. Yok kardeşim kızıl diyecek.
Yok ne?
Uyuh.
Evet evet ha.
O neydi lan?
Tamam hatırladım ya. Deniz şey fasıla gitti o.
Oh yeah. A Ababusa vurdum.
Tamam Deniz'in sevgilisine.
Algida bum bum.
Tamam bir tane tamam.
Ah.
O zaman hadi iyi eğlenceler. Hadi görüşürüz. O da benden olacak. Yani çıkıyor.
Hoppa.
Değil mi kardeşim? Ayıp ediyor kardeşim valla.
Hadi görüşürüz.
İlk maaşı aldığına göre akşam yemekler senden. Değil mi beyler?
Ah.
Kardeşim. Domates olur.
Hop. Burası en eğlenceli yer ya.
Oğlum bu aralar
Wow. İkisini de ben vurdum. Algida bum bum.
vay efendim senin gençliğinde senin bir götün kalktı da ulan alt tarafı bir çay içtik. Canını mı istedik lan? İnsan kardeşim dediği adama böyle lan.
Hmm.
Ulan
Vay.
nasıl emanet edeceğiz? Yetişin komşular! Adam öldürüyorlar! Ölen de kurtular! Öyle inşallah çoluğunuz çocuğunuz da size aynı şeyi yapar da görürsünüz. Ne istiyorsun?
Vay. Vay. Oh.
Yine bak. Normalde bak işte yapıyor. Abi benim elimde böyle bir şey var. Bak
Tek ben mi varım lan? Neden sadece bana sıkılıyor?
Sen bakmıyorsun ama nasıl görünüyor lan işte bak. Dur ben seninkine bakayım önce bak. Müsaade et. Göstereyim sanki ne saklayacağım.
Algida. Player versus bot istiyorum. Pitfalls olsun.
iki yüz otuz dört lira. Benim bir tane.
Ya bak ben seninle savaşmak istemiyorum.
Ayrı ayrı. E, ayrı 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 ayrı.
Vaa! Ulan onu kim yapıyor?
Sonu arası da halledildi. Doğru mu anlamışım? Evet, oradan geçmek sorun. Cesedi kimsenin bulamayacağı bir yere gömün ya da...
Vıyuu, hop, vıyuu. Hadi.
Evet, iki bin on beşte ben niye oruç tutmuyorum lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda. Buyurun.
Yani ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış, yani döven kişi oruç değilmiş.
Aa!
O yüzden birinciliği bize verdiler. Abi memleketi böyle temsil etmek ve e, bu ödülü oraya götürmek.
Ya şunu at ya, ben banana peel'i ne yapayım?
Şampiyonluk kemeri
Ben az önce kendime mi vurdum o banana peel'iyle?
nasıl hazırlandı?
Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybettik.
What the... O bombayı al.
Daha da şevklendirdi. Açıkçası ile beraber daha kaynaklayarak e, bu seneye daha dolu hazırlandım.
Ben şunu şuraya koyayım. Oraya birisi gelecek.
Evet tabii ben iki bin on üç bir arkadaşım Onur
Vay! Her yerde birisi var ya.
bırakmıştım. Tabii altı ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu.
Şuraya kapatak.
Gereksinimi var.
Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan marangoz Muammer abiye ve Beşiroğlu Züccaciyesi'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim.
Marangoz!
Sağ ol.
Bu ne lan?
Hadi hazırlan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Çocuklarla
Level atladım sadece bir tane oyuncak fırlattım diye.
tanış, erkek ilişkin olur bak yalnız yalnız takılamazsın.
Bomba!
Yani acayip üşeniyorum diyorum. Şimdi yeni birini tanıyacağım da
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
huyunu suyunu öğreneceksin. Ne yer, ne içer,
Ve a, a, cheese.
ne, ne sever.
Şunu bir yiyebilir miyim?
Birader. Ya kalk lan numara yapma hadi ya.
Banana peel at.
Sen söyle. Denize mi gitmek için? Denize mi gidecekmiş aşkım? Denize
Hadi hadi hadi. Round bitmeden birisine vurmam lazım.
Ee Sevda sen nasılsın? Ne var ya? Ben de yeni bir ilişkiden çıktım işte. O yüzden durgunum biraz. Çünkü ne kadar oldu ilişkiden çıkalı? Aa, yarım saat falan önce ayrıldım ilişkimden.
Neredesin?
Sen
Neredesin? Kendime sıktım korkudan.
yarım saat nasıl dayandın haydi?
Ben birisine vurdum ama point geldi çünkü.
Teşekkürler. Hmm. Ey soğan. Hmm, gerçekten çok güzel.
Neredesiniz oğlum? What the?
Kavliyle kızımızı oğlumuzu.
İki, iki kişiye vurdum oley.
Ben de verdim gitti. Hadi bakalım hayırlısı.
Ye ye ye. Üf, dört kişi. At. No, ne oluyor? Ne oluyor?
Evet, evet, evet.
Gelme! Gelme!
Alın bakalım hadi.
Gelmeyin!
Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi.
Tamam yavrum bitireyim çıkacağız.
Babam on dört yıldır aynı karpuzu yiyor. Seni bile o masada yaptık diyor.
Of, bir dilim karpuz yedim yedim söylenip dur. Tamam yemiyorum. En son baktığın sen anan olacaksın. Yani başkası değil, anan sen.
Aaaa!
Oturuyoruz bir arkadaşımla. Kimle? Aykut'la. Ha. O kim? Nazım ben sonra arayayım mı seni?
Şunu ye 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 ye.
Tamam sonra ararım, hadi görüşürüz. Ne zaman? Sonra ne diyordum ki?
Ya neden bu kadar çok oyuncu var ki?
Ama herkes anasından
Ben neredeyim?
Efendim Nazlı? Hangi Aykut? Nazlı'cığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım olur mu? Anlatabildim, sen ananla ananas gibisin ya.
Ben neredeyim aga?
Yani demem o ki anan ananas gibi.
Evet arkadaşlar, özel server yaptım.
Neyse dört milyon liraydı o villanın değeri. dört lira ben aldım.
Evet. Özel server yaptım. Çok kasıyordu ya.
Çok bonkördür.
Vallahi tek... <laughs> Yani bu sefer de biraz fazla kolay oldu ama olsun.
Tamam hadi. O içilir mi? Gel sana mont atayım gel. Gel gel gel.
Dit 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 hop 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 hop.
Hangisi? Sivri.
Yeah, bu sefer oyunum donmayacak.
Ne zaman kız arkadaşıyla gerçekten gurur duyar biliyor musun?
E, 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 e.
Çok herhangi bir ortamda futbol maçı izlerken kız
Ben tek başımayım.
Tamam. Domates.
Vay!
Kırmızı kırmızı Türkiye bu kupanın yıldızıyım. Bir tane beş A beş B sınıf maçı izlemeyeceğiz. Bak Euro iki bin on altı izleyeceğiz.
Ah! Ya ben bununla ne yapacağım?
Girdi, bakalım neler hissediyor. Evet.
Gel lan. Gel. Gelme. Val ge gelme. Oh.
Yani babamın tacizleri,
At şunu. Oh.
tamam mı? Su faturasını şeklinde yazalım ki.
Aa!
Bunlardan sıyrılarak olaya odaklanmak
Tek başına da zor oluyormuş ha.
istemediğimiz işlerin
Şunu yerken kaç. Dol attım.
Peki hedefleri nelerdir?
Siz orada kalın. Ha, dol işe yarıyormuş. Şunu ye. Hay, hemen ye. Gelin lan, sizden korkmuyorum. Gelmeyin lan. Peter Griffin.
Makarna olacak dediğinde
Çok güzel.
sağlayacağım.
Kaç lan kaç. Aa, her yerden canavar geliyor. Gelme lan. Gelme. Ye şunu, ye ye ye. Koşa koşa gidiyorum.
Hangi müzik gerçek rap?
Oh! Ana.
üç saat editte uğraştım dolar atın.
Kötü oldu kötü. Bu kötü oldu bak.
Gerçek rap dışarıdaki insana anlatır. sekiz beş B
Eee! Ata mı vurdum?
kazancını ben oğlum
Sans! Sans git! Sen seviyorum Sans ama.
dediğimiz olay kadının seks objesi olarak
Wee! Hadi ben kaçtım. Wee!
Sürtüğüm dediğin kim abi burada? Müstakbel.
Abi gerçekten muzla mı adam öldürdüm?
Yaralarına parmak basmadı. Belediye
Biraz bunlar, bunlar biraz fazla oldu. Gelme.
Ferrari'nin altına.
Oh!
Kapışalım abi.
Wee! Siz kimsiniz lan? Gelme. Öldüm. Ama eğlenceli. Eğlenceli. Tek başıma daha eğlenceli. Yok. Yok. Ve kazanan benim. I'm the person won the game, won the game, they won the game, won the game, they won the game. I'm the won the game. I'm the won the game, they won the game, won the game, they do the the the. Yeah. Oğlum çok işe yarıyor lan.
Oğlum nasıl sevdin mi?
Ee, Pürtüfat.
Zonguldak da çok güzel. Zonguldak Gideceğim sular soğuk orada burada sıcağına.
Hayır hayır hayır.
on bir gibi gel.
Odaklan, odaklanmam lazım, gelme.
Narsist kişiliğime yenik düştüm ve zirvede bırakıyorum. Siz bunu okuduğunuzda ben çoktan emekli olacağım. Gurucu üye YouTube'da. Peki tek taş için hazır mısın? Evet hazırım bir tane. Göreceğiz. Biri geldi sana sorusu. Benim ilişkim var salak, görmüyor musun? Güzel.
Hayır hayır, Storm gelmiş.
Buradan sola dönün, iki yüz metre sonra da sağa dönün. Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu ne kadar almış? Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama dört yüz lira falan. Bravo. Uyku vakti geldi, yüzükle yatma. Bu yüzük içimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım? Bana yakışmaz yüzük ya. Bey misafirler gelecek, bir toparlan Ya gelen gelsin Allah Allah, ne yapayım ya?
Ya, sadece bende işe yarıyormuş o şey granit.
Çıktılar çık, çevre yoluna çıktılar. Evet ormanın var orada.
Onu fark ettim. Gelme.
Gelirler onlar, hadi gir içeri. Hah bizim mahalleye döndüler.
Vaa! Aa!
Hayatım tek başına gidebilirim eve. Hem mahalledekiler görürse yani sorun. Tabii ki de benim de her erkek arkadaş gibi senin eve girdiğini görmeden içim rahat etmiyor. Bunun için daha önce bir
Vaa!
operasyon X X'e hazırladım. Yoksa önemli olan B K ile belirtilmiş dedikoducu komşulara dikkat etmek ve sekiz kedi besleyen Ay yazık Nuray teyze.
Eğlenceli. Neyse. Son bir tur hadi. Sadece ben kazanıyorum.
Abimiz beş adada yükseliyor.
Çünkü sadece ben varım.
Operasyon son. Sonra ne oldu?
Nightmine'la bayağı şey yapmışım ha. Infinity mi?
Görmedim oğlumdan sonra.
Crossroad Infinity.
Sonra
Sanırım sonsuza kadar süren bir oyun bu.
o zaman bakarız ya. Demek ki belirsiz.
Bu son tur hadi.
Öyleyse ben de duygu sömürücüyü çağırıyorum. Ya bırak ya, bana güvenmiyorsan söyle böyle şeylere gerek.
Vee!
Yeni ayrılmış ve yanında olmam gereken kanka kartını kullanıyorum.
Bol.
Ve onu intihar etme ihtimali karşıyla güçlendiriyorum. Bırakın intihar edeceğim gel.
Vii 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 vii.
O da gel. Çünkü bizim saflardan birini ayarlarız kartını oynuyorum. Ve onu üç senelik abazalığıyla güçlendiriyorum. Oğlum yok mu lan senin kızın arkadaşları falan?
Aa! Aa! He, ne kadar uzun kalırsak o kadar çok kazanıyoruz ha.
Bu imkansız, ne kadar sarhoş.
Yapabildik.
Beni eve götürecek olan. Bunu yapamazsın. Yok yok yok. Siz gidin, Buse bu gece zaten bende kalacak değil mi Buse? Öyle söz vermişten değil mi? Evet, oda sıcaklığı yirmi iki derece, nem seviyesi sekiz.
Hadi. Al sana banana peel. Üstüne bir tane bomba.
İlk defa bir on dört Şubat'ı sevgiliyle gireceğim. Ee, o yüzden biraz tedbirliyim. Tansiyonum on bire dört, nabzım doksan altı. Şu anda gayet iyi durumda. Var mı? Evet var. Ya bütün elektronik eşyaları topladım, bataryaları var falan diye canım sıkılıyor. Bir tane sabret. Saat on ikiyi geçti, on dört Şubat.
Kendime vuruyorum ya. O sıkıntı.
Kitap oku, bir şey yap işte.
Vi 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 vi. Vi vi.
Karbon bırak kitabı. Çabuk maskeyi tak.
Sen ne yaptın? Tamam dur da
Wee.
Bak şimdi ördeği aldık. Şimdi laboratuvar hareketi aslan demir oluyoruz. Bak saat on ikiye kadar dayan. on ikiden sonra istersen kendi kafana sık, tamam mı? Bu sevgili de güzel.
Hayır hayır hayır. Elimde cheeseburger var. Sans ne yapmışım be ya?
Onun pudra şekeri dökülmüş ya. Allah'ım panini dur şimdi lazım olur.
Oh. Hayır Sans geliyor. Hayır Sans. Hayır. Bu, bu seferlik olmaz. Hayt. Hepinizi düşüreceğim lan oradan. Great'in gücüne bak. Şu cheeseburger'ı ye. Bye bye. Gidemedim.
Ahmet ayrıldı mı? Nasıl ayrıldı?
Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha. Tamam mı?
Hayır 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 hayır.
Gruptan ayrıldı ya Ahmet. Ona da haber vereyim mi?
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nasıl bak oğlum. Burada üniversite bir değil.
Wave.
Aykut sen şurada benim.
Çok fazla şey var lan. Dayanabildiğim kadar hayatta kal. Ay.
Ahmet amca. Bizim...
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Defol git odana.
Fan.
Havalı öğrencilerim benim. Senin beni mi Sarışın vardı, ne oldu?
Whip.
Şey hocam, o sarışın Ahmet.
Ahmet yok.
Ahmet yok artık.
Whip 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 whip.
Ahmet! Aykut lan üniversiteden hatırladın mı?
Ahmet yok. Öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pezevenk Ahmet'e mi katılıyor? Ne bakıyorsun?
Whip. Ah!
İşte beraber. Hem uykuyu sevmezsin.
Ah!
Ne yapardık? Sarılırdım sana. Sonra daha çok sıkı sarılırdım.
Whip.
Sonra
Tuvalet. Su gibi tuvalet değil ama. Sadece tuvalet.
ama benim kıçımdan çıktı diyelim.
Gelme lan. Aa!
Sonra öperdim. Ee, sonra ne yapardım?
Whip.
Güzel bir Ahmet çok güzelmiş.
Bye bye.
Ne yapıyorsun ya? Bir elini omzuna geçen ormana döndüm böyle.
Bat.
Dün akşam ormanın kralıydım mesajlaşırken ne oldu? Erkek arkadaşım emoji kullanmıyor mesajlaşırken. Bir anormallik var yani. Sorun Bey yardımcı olun. Sadece gereksiz emoji kullanmıyor. Hepsi bu kadar. Bundan sonra acaba hangi seviyedesin? Burada ne yazdığını bana söyler misin? Ne haber yazıyor? Yani burada Allah belanı versin yazıyor. Ne haberin normal yazılışı bu şekilde. Neyse şimdi siz bir tane İyi senden ne haber diye cevap yazalım. Bakın bak. Tamam. Normal yazmış. Ben seni terbiyesiz. Hastasınız diye bir şey demiyorum. Ne?
Nam nam nam.
Videoları nasıl tepki oluyor? Acaba ona bakalım. Bir tane komik video gönderelim lütfen. Gönder. Neden ki?
Her yerde canavar var lan, korkuyorum.
Bu açık mı göreceğim? Neyse açın bakalım gülecek misin? Niye gülmedin? Nasıl gülüyorsun lan? Gülüyor mu? Görmüyor musun? <laughs> Ne gülmesi saçma sapan ağzına yüzler yamuldu. Bunun normali beş tane sade beş tane ağlamalı emoji alttan alttan ağlama yazar görüyor. Gülmek böyle bir şey değil ki. Sizi yatırmamız lazım. Siz de boş. Evli değiliz.
Miu.
Zor olur ya.
Üç kişiye vuruyor. Her dakika yeni birisi geliyor. Görüşürüz. Buradan da mı geliyorsun?
Arızalıymış tuvalet yapmış. Kalkalım mı başka bir yerde içeriz. Ha, hadi.
Beyaz kurt. Özür dilerim abi ama seni de döveceğim.
Bu ne?
Boom.
Şimdi çok sıra vardı da başka bir yere gidelim mi be? Ha? Hadi gel, hadi gel. Bu kim? Ne alaka, sen kimsin?
Tuh.
Ulan ben senin cinsiyetini nasıl da öldürecek lan?
Hay hay ye, ye, ye şunu. Ah!
Ya
Ye şunu. Ye. Ye.
neden havuç içi kurabiye? Bayıldım o kadar güzel olmuş ki bayıldım ben Sağ ol hayatım.
Hmm. Önüme gelen her şey geliyor. Oh.
Saçımla ilgili bir yorum yaptım. Bilemem fetva ver. Yaz bakayım kağıda ne diyeceğim dur bakayım. Şöyle bir şey diyeyim diyor. Ver bakayım. Aa bu iki bunu geç. Bunu bana söylemişliğin yok lan.
Fiu.
Bu kaldırırsın sen. E sen bunu versen
Bol nerede lan? İki saattir dolu gelmiyor.
yüzü bana yirmi der.
Fiu.
Bu kaldı.
Puh.
Çok şık oldu.
yüz otuz iki hasar vurmuşum lan. Kaç lan kaç. Fiu.
Olsun hediyemizi ver hayatım. Doğum günün kutlu olsun. Sana şöyle küçük bir matruşka aldık. İnce bir tane. Evet, iyi ki doğdun. Sana değil lan bu. İyi ki doğdun Mert'emen arkadaşım. İyi ki doğdun.
Puh. Herkes kendimi blokluyorum.
Olsun hayatım, bu da senin hediyen. Ne gerek vardı buna ya? Ben de.
Kaç lan kaç. Kaç. Aa! Aa! Burada da mı? Cheeseburger, cheeseburger.
Ya B C'ni istiyor hayatım. Ya iki yüz yetmiş üç. İki hangi?
Oh! Korkuyorum lan. Her yerde bir şey var. Hadi dolu hadi. Bak bir dol gelmedi.
Tam yazı verelim yok hayatım. Yazı.
Gelmeyin lan. Hepinizi bana pil atarım. Ye şunu, ye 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 ye. Ye ye. Aa!
On bir Mayıs.
Şuraya at. Kaç lan, kaç kaç kaç, her yerdeler, her yerde.
Ee, siz nereden tanıştınız?
İnternetten kaçmak.
Beğendik o şekilde oldu.
Ay kaç kaç lan, kaç lan, kaç lan, kaç kaç ya. Aa! Aa! Kendimi öldürdüm. Ay çok iyiydi ya. sekiz dakikadır buradayım. Bakalım kaç şeyim var. yetmiş beş. Wow. Tamamdır, ben her gün böyle şeyler atarım. Neyse, evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. O zaman da hepinize görüşürüz. Da da diyat.